Ben böyle ya. Bu ne böyle ya?
Çok haklısın.
Bak kanka haksız mıyım? Haksızsan haksız
Sen de haklısın.
Şimdi arkadaşlar ben sakinim.
Diyemiyorum.
Bendeki problem yok. Şeyma sinirlendi sadece. Şimdi ben size olayı anlatacağım. Daha bunlarla hiçbir alakam yok. Olamaz da zaten. Evet tırnaklarımı yaptırdım. <laughs> Gel istiyorsan yanıma, istiyorsan yat orada.
Geleceğim.
Tamam gel. İyisin değil mi ama? Ha? İyisin değil mi? Eminsin iyi olduğundan.
Evet.
<clears throat> Şimdi öncelikle ben olayları anlatıp bu yayını kapatacağım. Ne Vedat'ın yayınına gireceğim ne Murat'ın yayınına gireceğim. Ben onlarla göz göze hesaplaşacağım. Hiç problem değil. Ben yayınlarda konuşan bir insan değilim. Şimdi öncelikle benim birçok şey gücüme gitti. Bir kere burada açıp Murat hakkında, Vedat hakkında, onun bunun hakkında konuşmadım. Neden? Sadece bu kız hakkında konuştum. Ben bu kızı savunmak için her zaman. Yaptım onu, yaptım onu, yaptım. Burada 2,5 senedir tanışıyorum. Neredeyse. 2,5 senedir ben Murat'la tanışıyorum. Bu aşık olma mevzusunu falan da konuşmuyorum. Tamam mı? Gene onları da geçtim artık. Gerçekten hani elim ayağım titriyor sinirden. Ben Murat'la aramda bir olay oldu. Kavga ettim. Kavga etmedim. Direkt ben ona arkadaşlığımı bitirmek istedim ve bitirdim. Bundan bir ay önce. Tam Yağız'ın doğum günü olduğu zaman. Bitirdim arkadaşlığımı. O gün bugündür bir kere konuşmadım onunla. Kapıda biri var. Bir kere konuşmadım onunla. Olay şu ki ben adı nedir onun? Onunla arkadaşlığımı kestiğimden beri ne ben onun adını ağzıma aldım ne o benim adımı ağzıma aldı. Ne zamandır ki bu kızla Yağız'ın mevzusu çıktı. Yağız'ın mevzusu çıktı. O zaman yayın açmış, yayında böyle yapıyor. Didem diyor 1.50 diyor, neyden cesaret oluyor diyor. Küçücük kız diyor. Küçücük kızdım. Benden bana her zaman ne derdi biliyor musunuz Murat? Senden delikanlısı yok. Bana sen bunu dedin. O zaman ben küçük değildim. O zamanlar ben delikanlı değildim. Benimle niye arkadaşlık kurdu? Bana niye bu lafları söyledi? Senden delikanlısı yok. Senden adam akıllı kardeşim yok benim. Şöylesin böylesin diye bana bunları diyen kendisiydi onun. Her zaman da böyleydi. Biz bir gün hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Berfin'in benim dizime yatırdığım bir video vardı. Biz şeydeydik. Adı nedir onun? Parktaydık. Stüdyonun parkındaydık. Şey yapıyorduk. Piknik yapıyorduk. Berfin benim dizimde yatıyordu o gün. O gün Murat'ın dediği laf şu. Yağız benim doğum günüme gelmedi. Yağız çok değişti. Yağız benim umurumda değil artık. Yağız benim tanıştığım kardeşim değil. Benim kardeşim değilmiş hiçbir zaman. Bana bunları söyleyen Murat da benim şahidim Şeyma'dır. Benim şahidim Berfin'dir. Benim şahidim Halit'tir. Benim şahidim Ema'dır. Orada olan herkesti. Bu zaten. Bir şey diyeceğim. Buradan birinizi ben bir saniye admin yapacağım. Bu boş yapanları çıkartın.
Tamam mı? Birinizi yapacağım. Hanginizi yapayım? Gerçekten güvenilir birini yapmam gerekiyor. Şu an boş yapanları atın ama. Gerçekten. Duru seni yaptım, tamam mı? Lal Duru.
Beni de yap admin.
Tamam. Yönetici yaptım seni.
Ayağımı çekirdek yapıyor.
Ondan sonra bu şekilde <clears throat> olay bunları söyledi Murat bize. Bak bize diyorum, bana değil, bize söyledi bunları. Aradan Yağız'ın da doğum gününe bir hafta falan kalmıştı. Bir hafta falan. Gerçekten bir hafta kalmıştı.
Kadar şey yapma ya.
Bekle. Bir hafta falan kalmıştı.
Didem sana bir şey söyleyeyim mi?
<clears throat>
Açıklama yapmana gerek bile yok.
Bekle. Bir hafta falan kalmıştı.
Zerre istiyorsan hesap yapmana açıklama yok.
Yağız'ın doğum gününde bize bunları söyledi. Ben Yağız'ı sevmiyorum. Arkadaşım neymiş, kardeşim neymiş. Benim arkadaşım şunlar bunlar, sizsiniz. Böyle böyle. Biz bir gün Burak'la beraber, o gün Burak da vardı hatta. Burak'la biz piknik planı yaptık. Mangal planı. Mangal yattı çünkü hava çok kötüydü. Ben o gün kalktım Baranların yanına gittim. Torlakların yanına, Ümraniye'ye. Bu Baran'ın beni salıncakta salladığı gün var ya, Beryan'ın olduğu gün, o gün. Biz oraya gittik. Ben bu ikisinin zaten orada kaldığını biliyordum. Bunların orada kaldığı gece ben yayınlarına girdim. Tamam mı? Bak chat zaten söylemişti. Chat zaten söylemişti bakın. Bunu iyi hatırlayın.
Didem.
Murat o gün bir yayın açtı. Yayında Gülşah ve Berfin hakkında konuşuyordu. Gülşah ve Berfin hakkında konuşuyordu yayında. Ben de yayına girdim, dedim ki kardeşim dedim bırak. İyi yayınlar kardeşim, eyvallah canımın içi. Adı nedir onun? Berfin ve Gülşah hakkında konuşuyordu. Ben de girdim yayına, dedim ki Berfin konuşsun, sen yapma. Chat'te olanlar biliyor. Şeyma onu kapatır mısın hayatım? Ondan sonra bu yayın aynen yayında olanlar var zaten.
Kanka sessiz konuş amına.
Tamam, çok affedersin. Bu yayında olanlar vardı zaten. Ondan sonra neyse yayına sonra Yağız girdi. Yağız yayına girdi. Yağız dedi ki doğum günüme neden gelmedin? Murat döndü ona dedi ki kanka gelecektim ya, sen bana ev kalabalık dedin. Yayında olanlar burada kendini belli etsinler şimdi. Yağız böyle bir şey dedi. Murat dedi gelecektim ya kanka ev kalabalıktı dedi. Bak evet dedi. Çok güzel. Peki bana ne dedi Murat? Yağız'ın doğum gününe ben gitmiyorum. Benim kardeşim gelmedi dedi bana. Bana demiyor ki Yağız beni ev kalabalık diye doğum günüme almadı diye demiyor bana. Demedi.
Demedi.
Bize dedi mi?
Böyle bir şey söylemedi.
Bize belki söylüyor.
Ben orada çaktım zaten. Aradan bir gün geçti. Bir gün. Bir gün. Çok net hatırlıyorum, bir gün. Biz bir gün sonra kalkıp Baranların yanına gittik. Evet söylemedi diyenler var. Biz bir gün kalkıp bir gün sonra bu salıncakta Baran'ın beni salladığı gün, o gün kalktık, araba kiralamıştı. Adı nedir onun?
Burak.
Burak araba kiraladı. Berfin zaten Yağız'ın yanında. Ben biliyorum Yağız'ın yanında olduğunu, sıkıntı yok.
Ben her konuda desteklerim ama bu konuda desteklemedim. Neden? Unuttum çünkü olanları unutuyorum. Her
Yerim seni salak kız. Şeyma. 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 Berfin'i alır mısın?
Şımarma.
kaynaklarım acıyor.
Yaptırmasaydın.
Sonra bir gün sonra, tam bir gün sonra ben öğreniyorum ki bana diyor ki Murat, reklam çekimim var diyor bana.
Yalan atıyor bir
Torlak çocuksunuz mocuksunuz yazacaksan yayından çık kardeşim, seninle boşu boşuna bozuşmayalım yani, tamam mı? Elim ayağım titriyor çünkü sinirden. Bana bir gün
Torlak adam.
sonra, gerçekten bir gün sonra biz bunu arıyoruz, diyoruz ki neredesin kardeşim? Bana diyor ki reklam çekimim var. Reklam çekimim var, okey, sıkıntı yok. Sesi al. Sesi alacağım, sen burada neyse tamam alacağım şimdi.
Ben seni her yere alırım. Gel evime oturup kahve içelim.
Çocuksun, aynen çocuğum.
Tamam otur.
Çocuğuz kardeşim. 17 yaşıma gireceğim.
Şu kapıyı kapat onun üstüne.
Tamam kes sesini, sus.
Kapatma.
Kapatmayacağım, tamam sus.
Kusarım buraya aman sikerler baba.
Ondan sonra bu şekilde adı nedir onun? Bize diyor ki reklam çekimim var. Ben diyorum ki Yağız'la beraber Yağız'ın doğum gününe gitmiş. Kardeşim sen bana Yağız'ın doğum gününe gitmeden 2 gün önce Yağız'ın arkasından bana konuştun.
Vay. Hediye aldı mı?
Bana konuştun. 2 gün önce.
Parası yok.
Tam 2 gün önce Yağız'ın arkasından bana konuştun. Sonra Yağız'ın doğum gününe gittin. Benim sinirlendiğim nokta bu da değil. Sen bunları yapıyorsun, tamam mı? Bunları yapıyorsun. Bunları yapıyorsun. Ben sana gene ağzımı açmam. Ben sadece onun arkadaşlarımı kestim. Bunları yapıyorsun. Üstüne sen gidiyorsun benim boyumla dalga geçiyorsun. Sen benim karakterime laf ediyorsun. Sen kimsin? Sen azıcık delikanlı olsaydın ben seni aradığımda o telefonu açardın. Azıcık delikanlı olsaydın. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Didem tırnaklarını yakıyor.
Teşekkür ederim Cansucuğum. Bak ben şimdi ne yapacağım? Aynı mahallenin çocuklarıyız biz seninle. Bilirsin değil mi? O zaman biz seninle göz göze hesaplaşalım direkt Murat. Sen zaten telefonlarımı da açmıyorsun.
Tamam.
Sese geldim.
Onunla göz göze hesap.
Yayına geldim. Yayına da beni almadın. Çünkü biliyorsun ki ben doğruları konuşuyorum. O yüzden biz seninle direkt göz göze hesaplaşalım. Böyle
Biz zaten konuştuğumuzu, yayında konuştuğumuzu yüzüne söyleyecek insanlarız. Yani. Söylemek. Bir şey anlatabilir miyim kanka? 2
Oğlum tam işiyordum lan, bir dakika işiyordum ama. Ne bir haber verin insan.
dakika.
Sadece.
Hı.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın dün bana salladı. Ben sustum sustum.
Gel içeri gidelim.
Arkadaşlar dün yayında bana salladı.
Dur ona geleceğim.
Sustum.
Şimdi kardeşim biz seninle arkadaştık, yakın arkadaştık. Bana bu zamana kadar Ensar sen gayet iyi biliyorsun. Ensar şu an ses.
Sesteyim sesteyim.
Ensar şu an seste. Ensar sen gayet iyi biliyorsun. Ben Murat'la bir aydır konuşmuyorum değil mi kardeşim?
Ben biliyorum kardeşim.
Evet.
Hı. Murat'la ben bir aydır konuşmuyorum. Murat'la konuşmama sebebim Yağız'ın arkasından konuşup suratına gülmesi değil miydi?
Evet, bunu Yağız'a da söyledim ben.
Hı.
Murat bana yalvarıyordu, Didem'le beni barıştı.
Evet. Ha. Ha. Şahitsiniz.
Ben göster göster. Ben onunla göz göze hesap.
Ha.
Tamam sus.
Bunu